Herkese merhaba. Steam Deck Windows on bir oynanış serisinde bugünkü videomuz strateji ve aksiyon rol yapma oyunu Mount and Blade. Efsaneyi biraz tanıyalım. Ülkemizi oyun sahasında fazlasıyla temsil eden TaleWorlds şirketinin başyapıt oyunu Mount and Blade iki bin sekiz yılında tam sürüm olarak piyasaya sürülmüş. İki sene sonra Warband adında genişleme paketi gelmiş ve P C Gamer dergisinde tüm zamanların en iyi yüz oyun listesinde yer almayı başarmıştır. iki bin yirmi yılının Mart ayında beta olarak oyunun ikinci efsanesi gelmiş, Bannerlord iki olarak sadece Windows'a çıkmıştır. İki sene beta'da kalmış, ardından yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde tam sürüm çıkışını yaparak tüm platformlarda yayınlanmış. Nintendo hariç. Oyunun farklı serileri çıkmış, çok detaylara girmiyorum, oyunumuzu biraz inceleyelim. Oyundan kesitler. Oyunun içeriğine baktığımızda devasa bir ortaçağ haritası, askerlerinle birlikte güçlen, fethet, yönet diyebiliriz. Oyun bizzat Windows tarafında turşusunu çıkarıp Steam Deck'te çıkarmaya devam ediyorum. Çevremde bilgisayar olup oyunu oynamayan arkadaşım çok azdır ki oynamayanlar için tavsiyem, oyun kendini uzun süreler oynatıp tam unuttum dediğin anda tekrar başlatabilir bir seviyede, bunu da unutmayalım. Steam Deck'te oynaması oldukça basit. Herhangi bir klavye mouse kullanmıyorum. Şunu belirteyim, sadece savaşlarda yönetmesi biraz zor. At üzerinde özellikle vurması kaçması biraz sıkıntılı. Konsol oyuncusu için de bunun bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum. Steam Deck'te Windows tarafında oyun gayet akıcı, kaliteli, zaman zaman F P S düşüşleri olsa da can sıkıcı seviyede değil. Benden bu kadar, iyi seyirler.